Evet arkadaşlar, bugün size bulaşık makinesinin devir daim motorunun harici olarak çalıştırılmasını ve sargıları anlatacağız. Ana sargı, yardımcı sargı, bunların ölçümlerini göstereceğiz. Öncelikle şöyle bir odaklanalım şuraya. Şurada bir numara ortak uç, 1 ile 2 arası ana sargı, 1 ile 3 arası yardımcı sargı olarak geçiyor. Biz bunda bulaşık makinesinde kondansatör kullanılıyor. 5 mikrofarad. Bu kondansatörü de araya bağlayarak çalıştıracağız. Önce bir ölçümünü gösterelim. Ölçü aletimizi gösterelim. Omaj kısmını aldık. Şimdi omaj kısmında 1 ve 2 numaralı uçlara bakıyoruz. Ölçü aletimize bakıyoruz. 41.9 ohm. Bu bizim ana sargımız. Düşük olduğu için bu bizim ana sargımız. Şimdi bu tarafa bakalım. 1 ve 3 numara arasındaki ölçümü alıyoruz. Ölçü aletine bakıyoruz. 77.4 ohm. Bu bizim ölçümümüz. İkisinin toplamı yaklaştıralım. 2 ve 3 arasındaki çıkan omaj iki sargının toplamını gösteriyor. 119 ohm. Bu ikisini topladığımız zaman 119 ohm'a tekabül ediyor. Biz ölçü aletimizin ölçümlerini motorumuzun ölçümlerini bu şekilde bakarak motorun sağlam veya yanık olduğunu anlayabiliriz. Şimdi durduralım biraz. Evet, başlıyoruz. Şimdi böyle bir kablomuz var. Bu kablomuzun faz ucunu alıyoruz. Yaklaştıralım. Bir numaralı ortak uca takıyoruz. Sonra kondansatörümüzün bir ucunu alıp 3 numaraya takıyoruz. Yani yardımcı sargıya taktık. Sonra nötrle beraber kondansatörün diğer ucunu Nereye taktık? Ana sargıya taktık. Toprağı da burada gösterebiliriz. Toprak da normalde çalışırken bağlanması lazım. Onu da buraya taktık. Şimdi çalışmaya hazır. Şurada ok yönü var. Ok yönüne göre dönüşünü göreceğiz. Böyle sağlam bir penseyle tutup çalıştırıyoruz. Görüyorsunuz. Motorumuz dönüyor. Dönüş yönü doğru. Evet. Şimdi yardımcı sargı ve ana sargıyı değiştirerek dönüş yönünü değiştirebiliriz. Sadece kondansatör uçlarının yerini değiştireceğiz. Şimdi ne yapıyoruz? Bu ucu bu tarafa alıyoruz. Kondansatör uçlarını değiştiriyoruz. Bu ucu da bu tarafa aldık. Şimdi dönüş yönünü değiştirmeyi göreceğiz. Yine tutuyoruz böyle. Dönüş yönüne bakalım. Ters dönecek. Evet. Görüyorsunuz. Motorumuz ters dönüyor. Kapatıyoruz. Evet, bu kadar arkadaşlar. Bulaşık makinesini sargı uçlarını gördük. Ölçümünü gördük. Harici olarak çalıştırmayı anlattım ben size. Beğendiyseniz beğeni yapıp kanalıma abone olmanızı istiyorum. Yorum atabilirsiniz, soru sorabilirsiniz. Teşekkür ederiz. İyi günler diliyorum.